Günü geçmiş duyuruları indir artık evladım. Şu camları da sil şöyle pırıl pırıl.
Baş üstüne.
İtirazım var efendim benim o rakamlara.
Tamam.
Bana mı bir şey söylüyor?
Yok efendim, haddine mi düşmüş? Bana söylüyor salak bana.
Kopartırım o dilini.
Neymiş itirazınız beyefendi?
44 milyon yakıt parası mı olur efendim? Nerede görülmüş? Kim yakıyor bu kadar doğalgazı?
Bağırmayın Sabri Bey, yavaş! İçeride hasta var.
Be adam, cebimi mi dolduruyorum ben o gazı? Yakıyorsunuz demek ki.
Her şeyi yüzüne gözüne bulaştırdın. Geçmiş senden bu işler. Sen en iyisi tez vakitte...
Ne olacak tez vakitte? Öl de kurtulalım mı demek istiyorsun?
Aman hocam, öyle demek istemedi. İstifa et diyor, istifa.
Aa istifa, çok beklersin dangalak.
Ne? Ne dedin? Höst höst! Dağdan mı indin?
Anam.
Anlamadım komşum. Ne dedin? Kim dağdan inmiş?
Aman efendim estağfurullah, sözüm size değil. Adamın asabını bozuyor bu musibet.
Musibet sana benzer, kokuşmuş kaşar.
Aman hocam uyuma. Komşum yakışmaz.
Yakıt parasına itiraz edecek oldum, üstüme sıçradı çirkef.
Ne?
Dur hocam bana bırak. Ayıp oluyor komşum. Vatandaşa çarçurt yok.
Ama efendim...
Devam etme komşu. Elini kolunu da oynatma öyle. Hasretme vatandaşı.
Sus sus!
Çıkıyor musun hocam?
Evet.
Buyurun.
Buyurun.
Ne tarafı hocam bırakalım.
Zahmet etmeyin efendim, ben şuradan bir dolmuşa binerim.
Ne zahmet hocam? Vazifemiz buyur.
Eksik olmayın, ben de cenazeye gidiyorum.
Başın sağ olsun hocam. Kim bu, akraba falan mı?
Ha, bizim dönemden emekli bir öğretmen arkadaş.
Başınız sağ olsun hocam.
Başın sağ olsun hocam.
Dostlar sağ olsun.
Boşuna takma o kara gözlükleri. Şşt, baksana, sana söylüyorum. Biliyoruz dayak yediğini.
Hasbinallah. Yahu zaten çarpılmışız. Uğraşma benimle kardeşim, tak!
Yürü birader bulaşma.
Aman efendim aman, devamlı sarhoş, artık ne dediğini bilmiyor.
İyi günler sayın abim. Yüklenme vatandaşa.
İyi günler. Sen de tasma tak o yanındakine.
Bana bak şimdi senin gelirsem oraya!
Ne o dayı dayı hareketler? İnersem aşağı öbür gözünde ben şişiririm.
İn hadi sıkıysa tak in! Kim kimin gözünü şişiriyormuş bakalım!
Yürü dedim birader. Hasretme vatandaşı. Kaldır bisikleri koçum. Hocamızı şişirmeyelim başını.
Baş üstüne.
Buyur hocam.
Teşekkür ederim.
Memnun musun telefondan?
He, memnunum vallahi. İdare ediyor. Sen ne yaptın? Aldın mı yenisini?
Aldım aldım.
Bak küçük ama çok numarası var. Emaili bile var.
Yok ya, ne yapacaksın onu?
Neyi?
Enayi mi neyse işte.
Ne bileyim bulunsun abi. Çok hoşuma gidiyor. Havası var. Bak sesli arama da yapıyor. Alo pilav attı.
Alo? Alo? Aradı mı sahiden?
Aradı tabii, ne sandın?
Ha. <laughs>
Çocuklar ben birayı bıraktım.
Hadi canım, duy da inanma.
Ne diyor abi?
Birayı bırakmış.
Duydunuz mu?
Duyduk duyduk. Helal olsun. Evet.
Şişeleri saklamaktan yoruldum artık. Vodka içiyorum. Bak su gibi.
Anam. Vodka mı?
Vodka hem de sek. Koyuyorum bardağa, lıkır lıkır içiyorum.
Ha?
Sevim su sanıyor, ruhu bile duymuyor. Bak bendeki akla. Benim adım Cemil. Hadi şerefe Nazdrovya.
Demek vodkaya başladın he? Demek çok akıllısın. Ben de sana kezzap içirmezsem bundan sonra. Allah'ın cezası.
Anam.